Biz kendimizden, birbirimizden geçsek ne olacak? Kader vazgeçecek mi sanıyorsun? Senin, benim, bizim Azize ile Devran'ın 20 yıllık mazisi var.
Sen Azize ile bir değilsin.
He değilim. O Devran'ın karısı, ben neyim?
Sen de kim olduğunu unutma. Sen dağ gibi Kevi ananın torunusun.
Devran'ın gönlüne değil yatağına girmeye gittim. Öyle hayallere dalıp da yangına düştüm sanma.
Sahipsizlerin yeni bölümünde izleyiciyi neler bekliyor? Sezon finaline yaklaşırken gerilim iyice yükseliyor. Yeni bölümde Meryem'in yaşadığı sarsıcı olaylar, hem Devran'ı hem de Azize'yi derinden etkileyecek. İkili, yaşananlardan kendilerini sorumlu tutarak içsel bir hesaplaşma yaşayacak. Vicdanının ağırlığına daha fazla dayanamayan Azize, Devran'la yollarını ayırmaya karar verecek. Artık birlikte mutlu olamayacaklarını düşünmesi, ilişkilerinde kırılma noktası olacak. Bu süreçte Meryem'in ailesi de öfkesini Devran'a yöneltecek ve tüm yaşananların sorumluluğunu onun omuzlarına yükleyecek. Tüm bu gelişmeler, sezon finalinde tansiyonu zirveye taşıyacak ve izleyicilere unutulmaz sahneler sunacak. Sahipsizler analiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.